Ne yapıyorsun sen?
Ya ne yaptın ya? Gördün mü şimdi yaptığını?
Ben bir şey yapmadım ki, sen yaptın.
Ama sen beni korkutmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
Öyle mi? Kimsin sen?
Ben Hayal. Neva'nın kızıyım.
Ha. Ben de Alp'in annesiyim.
Öyle mi? Duyduğuma göre sen hastaymışsın, annem söyledi. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun sen?
Annem çok yorgunmuş. O yüzden ben de ona sürpriz kahvaltı hazırlayacağım.
Ne güzel, ne yapacaksın peki?
Peynirli yumurta yapacağım.
Ha.
Sen peynirli yumurta yapmayı biliyor musun ki?
Çok eskiden yapardım, uzun zamandır yapmıyorum. Önce şurayı bir temizleyelim. Tamam mı? Sonra beraber yaparız. Şunu şöyle alalım.
Merak etme, ben peynirli yumurta yapmayı biliyorum. Sen benim dediklerimi yaparsın, tamam mı?
Anlaştık.
Biliyor musun? Ben peynirli yumurtayı çok seviyorum.
Alp de çocukluğunda çok severdi.
Öyle mi? O da mı severdi?
Hadi bakalım. Hadi başlayalım. Ha?
Şimdi yumurta pişmeden peyniri üstüne koyarsan böyle erirler hepsi.
Peki şimdi koyabilir miyim?
Geç bile kaldın akıllım, koy koy.
Tamam, koyayım. Şöyle. Tamam.
Çok güzel. Şuraları da biraz dök.
Şöyle mi şefim? Ha? Nasıl oldu?
Biraz daha koy. Bakayım şöyle.
Her tarafa dağıtıyorum.
Merhaba Alp Bey.
Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Nasıl, rahat uyudunuz mu gece?
Evet, iyi bir gece geçirdik.
Annem nasıl?
İyi. Kahvaltı hazırladılar. Dışarıdalar.
Aferin sana.
Günaydın.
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 Meleğim, sen uyandın mı?
Oo, çoktan.
Biz de size kahvaltı hazırlıyorduk.
Öyle mi?
Aa, ne güzel çiçekler. Bana mı aldın?
Gel bakalım.
Teşekkürler. Aa, anneme yok mu?
Hayal.
Teşekkür ederim Alp Bey.
Bunlar da sizin için Selam Hanım.
Bana mı? Güzel çiçekler. Teşekkür ederim.
E hadi o zaman.
Hadi.